Arkadaşlar selamlar. Bu videoda PID kontrolcüsünden bahsedeceğiz ve motor sürücüde de kullanacağımız PID uygulamasının ayrık zamanlı PID uygulamasını gerçekleştireceğiz. Tabi bu aşamaya geçmeden önce PID'den bir kısaca bahsedip hatırlayalım istiyorum. PID kontrol bir geri beslemeli kontrol sistemi için kullanılan kontrol algoritmasıdır. PID, Proportional Integral Derivative kelimelerinin kısaltmasıdır. Bu üç terim kontrol sisteminin çıkışını hesaplamak için kullanılan üç temel bileşeni ifade etmektedir. Burada da az önce bahsettiğim gibi geri beslemeli bir kontrol sistemi olması lazım. Yani çıkış sinyali giriş ile referans değerle karşılaştırılıp bir hata sinyalinin ele alınmasıyla alakalıdır. Geri beslemeli kontrol kısaca bir sistemde çıkışın gerçek zamanlı olarak ölçülmesi ve bu ölçümlerin sistem girişine geri beslenmesiyle sistemin istenen hedefe daha yakın çalışmasını sağlayan bir kontrol yöntemidir. Bu yöntemde sistem çıkışı, yani gerçek değerimiz istenilen hedef değer arasındaki bir hata miktarını hesaplar. Ve bu hata sistemin girişine örneğin bir kontrol sinyali ile geri beslenir. Geri beslemeli kontrol sistemdeki değişkenlerin ve dış etkenlerin etkilerini düzenleyebilir, İstenilen hedefe daha hassas bir şekilde ulaşmamızı sağlar ve sistemimizin kararlılığını arttırır. Şimdi burada gördüğünüz üzere hata sinyali hepsi zamanın fonksiyonu olarak ifade edilmiş. Keza bunların çıkışı kontrol edilmiş hata sinyaline kontrol parametreyle verilmiş sinyali frekans ortamında da ifade edebiliriz. Bu matematiksel olarak işlemlerimizi kolaylaştırmak için. Tabi bu sistem sürekli zaman kontrolüyle gerçekleşmiş. Bu ayrık zamanda da gerçekleşebilir. Çünkü mikro denetleyicide sürekli zaman yok. Her bir clock cycle'ı ayrık bir zamanı temsil ediyor. Peki bunların farkı ne? Sürekli zaman kontrolünde bir sistem sürekli bir zaman boyunca işler. Bu kontrol sinyali ve sistem çıkışı gibi sürekli değişkenlerin sürekli olarak zamanla değiştiği anlamına gelir. Yani matematiksel olarak kontrol sinyali ve sistem çıkışının fonksiyonlarının zamanla değişen sürekli fonksiyonlar olduğu düşünülür. Sürekli zaman kontrolü diferansiyel denklemler kullanarak modellenir ve genellikle analog sistemlerde kullanılır. Ancak ayrık zaman kontrolü ayrık zaman olduğu adından da belli olduğu üzere sistemin belli aralıklarla çalıştığını söyler. Yani kontrol sinyali ve sistem çıkışı belirli zaman aralıklarında ölçülür ve güncellenir. Bu sistemdeki değişkenlerin belli anlarda değerlendirildiği ve güncellendiği anlamına gelir. Matematiksel olarak kontrol sinyali ve sistem çıkışı gibi değişkenler zaman adımları arasında belirli, belirli değerler alır.
Ve bunları kontrol algoritmasında uygular. Ayrık zaman kontrolü örneğin dijital kontrol sistemlerinde kullanılır her türlü yerde. Sürekli zaman kontrolünde az önce de bahsettiğim gibi zaman ortamında diferansiyel denklemlerle ya da frekans ortamında Laplace dönüşü gibi matematiksel araçlarla analiz edilir. Tabi ayrık zaman kontrolde matematiksel araçlarla analiz edilebilir. Yani Z dönüşümü gibi matematiksel araçlar PID kontrolcüye yaklaşım olarak uygulanabilir. Tabi her iki yaklaşımın da avantajları ve dezavantajları vardır. Belli bir uygulama için hangi yöntemin daha uygun olduğu sistem gereksinimlerine ve tasarım tercihine bağlıdır. Peki burada yine açık çevrim ve kapalı çevrimi görmekteyiz. Kapalı çevrimde, yani geri beslemeli kontrolde çıkış sinyali sürekli giriş ile karşılaştırarak hataya uygulanan bir kontrol var. Açık çevrimde ise sisteme bir kontrolcü tasarlanmış ve daima o sistemi düzeltme eğiliminde bir çalışma sergiliyor. Tabi buradaki sistemi kararsızlığa da götüren bir kontrolcü olabilir. O yüzden açık çevrim kontrolde farklı metodolojiler mevcuttur. Fakat biz closed loop, yani geri beslemeli kontrolümüzde PID'yi kullanmaktayız. Peki bu P, I ve D parametreleri nasıl ele alınır? Tabi bunların kendi kazanç katsayıları var. KP oransal kazanç, KI integral kazancı ve KD türevsel kazanç olarak adlandırılmaktadır. Tabi bunları arttırmak veya azaltmak bazı değerlerin değişimine etki sağlar. Yani şöyle özetlemek gerekirse proportional dediğimiz oransal katsayılar, işte mevcut hatayla doğru orantılı bir sinyal üretme, yani hata ne kadar büyükse kontrol sinyalinin de o kadar büyük olmasını sağlar. Bu bileşen sistemin istenen değere ne kadar yakın olduğunu belirler. İntegral terim dediğinizde mesela bu terim zaman içinde biriken hatayı düzeltmek için kullanılır. Eğer sistem uzun süre boyunca hedef değerden saparsa integral terimi hatayı azaltmak için harekete geçer. Uzun vadede kararlı bir sistem olmasını ortaya koyar. Türev terimi ise hatanın değişim hızına bağlı olarak kontrol sinyali ayarlar. Eğer hata hızlı bir şekilde değişirse türev terimi kontrol sinyalini hızlı bir şekilde ayarlayarak sistemin daha hızlı tepki vermesini sağlar. Bu sistemin aşırı tepkiden kaçmasına yardımcı olur. Tabi burada gördüğümüz bir tablo var. Burada bazı terimler var. Rise time, overshoot, settling time ve steady state error'ı. Tabi burada rise time yani sinyalin yükseliş zamanı, overshoot kısmı yani ayarlanmak istenen değerden yukarı ne kadar yukarıya çıkacağı, settling time'da ayarlanan değere ne zaman oturacağı, steady state error'da ayarlanan değerle oturduğu sinyalin arasındaki hata ile alakalı. Tabii KP değerini arttırmak rise time'ı azaltır, overshoot'u arttırır, settling time'da ufak değişikliklerde bulunur ve steady state'i azalttığını söylüyor. İntegral parametresini arttırmak zaten ilk başta da söylediğimiz gibi steady state hatasını ortadan kaldırır. Rise time'ı azaltır, overshoot'u arttırır, settling time'ı da arttırır. KD'yi arttırmak, türevin katsayısını, kazanç katsayısını arttırmak. Rise time'da ufak değişiklikler yapar, overshoot'u düşürür, settling time'ı düşürür ve steady state'lere de ufak bir değişiklikte bulunur. Tabi buradaki arttırma ve azaltma parametreleri sistemin ne olduğuyla da alakalı. Sistemi nasıl tune etmemizle de alakalı. Yani o sistem bir soğutucuysa orada soğutulacak sıcaklığa yavaş yavaş çıkması veya yavaş yavaş inmesi önemli değilse buradaki tabi settling time'lar çok kritik olmayabilir. Fakat hemen o değere ulaşmak istiyorsak birazcık overshoot edip o sıcaklığın üstüne çıkıp hemen o değere ulaşmak uygulamaya göre değişmektedir tabii ki de. Tabii burada bazı sinyaller de var. Birim basamak tepkisinin yanıtları. Yani sadece bir proportional katsayı uyguladığımızda nasıl bir davranış sergilediği. Onun dışında proportional integral bir şey uyguladığımız zaman nasıl bir davranış sergilediği. Onun dışında PID komple uyguladığımızdaki davranışı ve sadece derivative uyguladığımızdaki davranışları burada görebiliriz. Tabii bunları da biz kendi uygulamamızda göreceğiz. Şimdi isterseniz biraz uygulama tarafına geçelim. Bizim her zamanki projemiz, örnek projem burada benim. Motor sürücünün taslak projesi. Biz arkadaşlar uygulamamızı geliştirirken CMSIS'in Cortex M4 LF Mat kütüphanesini kullanacağız. Öncelikle bunu indirmemiz gerekiyor bizim. Bunu CMSIS'in kendi GitHub hesabından, GitHub repository'sinden indirebiliriz. Bunların linkini zaten paylaşacağım. Öncelikle CMSIS 4'ün altında include'da ARM mat-h'ı indirmemiz gerekiyor. Daha sonra da yine CMSIS 4'ün altında CMSIS Library GCC'nin altında ARM Cortex M4 LF Mat A'yı indirmemiz gerekiyor. Bu bir kütüphane dosyası olduğundan dolayı .a formatında. Bunları indirdikten sonra bunları projemizin dosya yolunda öncelikle CMSIS'in içerisinde bir lib klasörü açıp onun altında GCC klasörü açıp kütüphaneyi buraya atıyoruz. Aynı şekilde include'a da az önceki indirdiğimiz arm_math.h'ı atıyoruz. Bunu attıktan sonra öncelikle biz Cortex M4 kullanacağımızdan dolayı bir M4 makrosunu define etmemiz gerekiyor. Ve daha sonra kütüphanemizi include ediyoruz. Bunları yapmak tam anlamıyla yetmiyor olabilir. Çünkü build olması için bunun root'unu görmesi gerekiyor. Burada Properties'tan özelliklere gidip buradaki Tool Settings kısmından şöyle Tool Settings kısmından öncelikle burada Libraries kısmına girmemiz gerekiyor. Ve Libraries kısmına ben daha önce eklediğim için iki nokta üst üste koyarak indirdiğimiz dosyayı eklemeliyiz. Çünkü bu bir A dosyası. Bunu ekledikten sonra keza aynı şekilde CMSIS'in altında lib.gcc klasöründe kütüphanenin bulunduğu klasörü eklememiz gerekiyor. Include zaten ekli olduğundan dolayı arm.h için bir şey yapmamız gerekiyor. Bu uygulamamızda biz STM32 Studio kullanacağımız için bizim assembler'ımız .elf dosyası üretmeli ve bu elf dosyasını ben sonuçta değişkenlerin grafiğini çizdirmek için kullanmam gerekiyor. STM Studio G serisi için bazen hata verebiliyor. O yüzden buradaki command'ın GCC GD warp -4 olduğuna emin olun. Assembler içinde, compiler içinde, linker içinde. Normalde sadece GCC olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Peki daha sonra ne yapacağız? Daha sonra şunları yapacağız. Artık tanımlamamızı gerçekleştirdik. Bu tanımlamayı gerçekleştirdikten sonra burada tabii bazı test kodları var. Bunlara takılmayalım şu anda. Öncelikle KP, KD, KI değerlerimizi belirleyeceğiz. Ben mesela öncelikle şu anda sadece KD değerini belirleyeyim. Şunları yorum satırına alacağım şimdilik. Bu değeri verdikten sonra tabii bir tane şey oluşturmamız gerekiyor. Bu instance variable olarak tanımlandığı için bir tane şey oluşturuyorum. PID cinsinden bir değişken oluşturuyorum bu class tipinde. Onun dışında error, output ve benzeri bazı değişkenler de tanımlayabilirim. Daha sonra ben PID init'ime bu ayarladığım değerleri veriyorum ve initialize haline getiriyorum. Şimdi ayrık zamanlı kontrol olduğu için ben bir timer'a sahibim. Bu timer'ımda ben 1 milisaniyede bir giriyorum ve 1 milisaniyede milisaniye değişkenimi arttırıyorum. Saniye vesaire hesabı yapıyorum. Ben 100 milisaniyede bir de bu ayrık zaman kontrolünün işlemesini istiyorum. O yüzden öncelikle ben bu kontrolü uygulayacağım devrede bir potansiyometre kullanıyorum. Yani throttle'da çeviriyorum. Bu potansiyometrenin değerini Current val dediğim şu anki değerden çıkartarak bir PID hatası hesaplıyorum. Hesapladığım hatayı da uyguladığım katsayılarla ARM PID kütüphanesine verip bana bir çıkış sinyali oluşturuyor. Daha sonra bu oluşturan bu çıkış sinyalini belli bir oranla, bu oran düşük olabilir. Zaten bunların hepsi float değişkenler. Bu oranla current val'a getirerek aslında kademeli olarak benim sinyalimi tune etmiş oluyorum. Şimdi bu senaryo için ben bir build alayım. Şöyle build alıyorum. Şimdi bir saniye. Önce STM Studio'da bir açayım. STM Studio. Build almadan önce STM Studio şurada açık. Peki STM Studio'ya nasıl yapıyoruz? Ben tabii daha önce değişkenlerimi eklemiştim. Burada File'dan Import Variables diyoruz. Import Variables'ta burada ilgili dosya yolundaki debug klasöründeki elf dosyasını seçip çift tıklıyorum. Bunu çift tıkladıktan sonra artık benim bu projede tanımladığım tüm değişkenler buraya gelmektedir. Daha sonra gelen değişkenler arasından burada kontrol ettiğim sinyal ve henüz kontrol edilmemiş potansiyometrenin değerini ekledim. Ve şimdi bunları çalıştıracağım. Tabi şu anda önce bir build almam gerekiyor. Çünkü ne yaptım? KP'yi değiştirdim sadece. Bir build alıyorum şu anki haliyle ve potansiyometreyi sıfır konumuna çekiyorum şu anda donanım üzerinde de. Evet, şu anda build'i aldım. STM Studio'ya geri dönüyorum. STM Studio'da projemi runlıyorum. Şu anda gördüğünüz üzere 0 değerinde değişkenlerimin her ikisi de tamam. Şimdi potansiyometremi birden gazı köklediğimi düşünerek en sağa çekeceğim. En sağa çektiğim zaman görüyorsunuz potansiyometrem direkt çıksa bile şey kısmım kontrol edilmiş sinyalim, yani siyah olan biraz daha kademeli olarak yukarıya çıktı. Tabi şu anda potansiyometreden geliyor. İleride bu CAN bus hattından geleceğinden dolayı şöyle şeylerin olma ihtimali olmayacak tabii ki de. Şimdilik sadece bunu değerlendirelim. Burada ufak bir yanlışlıkla bakın aslında potansiyometrenin sıfır değerlerinde düşmüş. Ancak gördüğünüz üzere burada da ufak bir şekilde o anda düşürmüş. Yani bir anda düşük PWM verip motor sürücümüzü de zorlamıyor. Şimdi tabii kademeli olarak ayağımı gazdan kestiğimi düşünürsem mesela şöyle şu anda azalıyor gördüğünüz üzere. Kademeli olarak gazdan ayağımı kestim. Sonra birden tekrar yukarıya çektim.
Şu anda sadece KD değişkeniyle bu değişiklikleri yaptık. Peki şu anda tabii yakından bakarsak bir tabii kalıcı durum hatası görmemiz aşikar. Şöyle yakınlaşırsak. Yani görüyorsunuz tabii buralarda hep kalıcı durum hataları var. Her ne kadar mükemmel olmasa bile ufak değişiklikler. Şimdi bunu durduruyorum. Bu devreye, bu yapıya bir integral katsayısı ekleyeceğim. Şimdi integral katsayısını ekliyorum. Build alıyorum öncelikle ELF dosyasının da güncellenmesi açısından. Daha sonra tekrar kodumu yüklüyorum. Kod yüklendi. Şimdi STM Studio'ya geri dönüp tekrar başlatıyorum. Şu anda tabii en sonda bırakmıştık şeyi. Şimdi en düşük değeri alacağım. Direkt en aşağıya çekiyorum. Tabii burada temasla da alakalı sorunlar var. Şu anda sıfıra çektim. Mesela bir anda ayağımı gazdan çekersem ne olacak? Şu anda mesela ayağım gazda değil. Bir anda en yüksek tüm gücümle gaza bastığımı düşüneceğiz. Şöyle. Evet, mesela şu anda bir anda da en yükseğe aldı gördüğünüz gibi. Tabi burada yine daha kademeli bir değişiklik oldu. Tamam, bu da bir senaryo. Tabi biraz da kademeli azaltayım. Nelerin değişeceğini görelim. Tabi potansiyometre kullandığımız zaman çok sağlıklı şeyler göremiyoruz. Şu anda temassızlık vesaire durumundan dolayı biraz daha yukarıya kaldırırsam görüyorsunuz. En sona çekersem yine kademeli bir şekilde o duruma getiriyor. Potansiyometreyi bıraktığımda tabii biraz temassızlık olduğundan dolayı bunları görüyoruz. Şimdi o zaman biraz daha değişiklik. Derivatif katsayısını da ekleyelim. Yani şu anda görmeyebilir. Şeyden çıktım mı? Tamam. Çünkü yani sonuçta ikisi de ST-Link'i kullandığından dolayı sırayla bu işleri yapıyorlar.
Evet, şu anda yüklendi. Şimdi tekrar runlayacağım. Tabii şu anda yine maksimum değerde. Bunu minimuma çekiyorum. Bakın biraz daha settling time'ı değişti. Bir anda yükseğe çekiyorum yine. Evet, bir anda yükseğe çektiğimde böyle bir grafik oldu. Peki ben şimdi KD değerini arttırırsam bir overshoot'u görmek istiyorum. KD değerini azaltırsam, yani bunu düşürmek istiyorum. Bu sefer nasıl bir davranış sergileyecek ona bakalım hemen. En son en yüksekteymiş. En aşağı alalım potansiyometreyi. Şimdi runladım tekrar. En düşükte zaten bakın başlangıçta bile direkt bir hatalı bir şey oluştu. En yükseğe çekiyorum. Bakın ne kadar yükselme şeyi bile, settling time'ı ne kadar uzadı, daha yukarıya çıkıyor. Daha çıkıyor, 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 çıkıyor. Ya tabii bu uygulamanın nasıl tune edilmesiyle de alakalı. Yani biz bu uygulamayı nasıl kullanacağız? Bir overshoot oluyor şu anda. Zaten siz de görüyorsunuz. Bakın hala bir gerçekten çok düşük oldu. Yavaş yavaş eğim azaldı. Bakın çok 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 uzun sürdü. Hatta bunu biraz daha yükseltelim. Bir çok düşük oldu. Mesela bunu 5 yapalım. Yani öyle daha hoş bir grafik olabilir. Bakın daha yeni düşüyor. Bir de salınım yapacak yani, siz düşünün. Hatta 5 de değil 10 yapalım. Normalde 20 idi. Tabii bu değerlerin belirlenmesinde bazı metodolojiler var. Ziegler-Nichols olsun. Farklı farklı iterasyon yöntemleri de mevcut. Bu biraz daha dediğim gibi uygulamaya bağlı. Daha çok deneme yanılma üzerinden de gerçekleşebiliyor. Şimdi yine ben en sona çekiyorum potansiyometreyi, yani sıfıra çektim. Tekrar runlıyorum. Tabii yüksekteydi, sıfıra da anca iniyor. Şimdi bu noktadan hemen maksimuma çıktım.
Bakın burada aslında çok ciddi bir salınım yapmayacak. Ufak bir salınım yapıyor. Tabi dediğim gibi bu tune etme ile alakalı. Mesela burada biraz daha geç sürüyor aşağı inmesi. Yani burada kullanacağımız uygulamanın da ne olduğu önemli. Peki yani biz burada tabi bir motoru sürme, kalkış yaptırtma açısından kullanacağımızdan dolayı burada farklı farklı hareket, motorun hız profilleri de göz önünde bulundurulacak. Tabi bunun dışında farklı şeyler de deneyelim bir. Örneğin bunu 5'e alayım. Mesela şu sayılarla oynayalım. İntegral katsayısını biraz büyütelim. Nasıl bir şey göreceğiz? Sadece gözlemlemek amacıyla. Bakın yeni yavaş yavaş oturmaya başladı. Biraz böyle uzun bir sönümlenme şeyi var. Tabi integral katsayısı olduğu için er ya da geç steady state'te devre oturduğunda kalıcı hal hatası ortadan kalkacaktır. Gerçi 5 değil de 20 yapsak daha iyiydi onu. Diğer farkları görebilmek için. Bunu 20 yapalım. İntegralin katsayısının etkisini görmek istiyorum şu anda. Çünkü 1 bölü ters oranla çalışıyor. Şimdi mesela şeyde. Şimdi en düşüğe çekiyorum motoru sıfır konumuna. Tabi burada bakın eksi düzleme de indi. Görüyorsunuz. Azalttığım yerde yine bir overshoot oldu. Düştüğü yerde. Tabi yine steady state durumuna yaklaşıyor. Belki bir salınım yapabilir şurada. Yani istenilen değerin üstüne de çıkabilir ama çıkmadı. Tamam. Son olarak KD değerini de arttırıp görelim. Mesela KD değerini azaltalım mesela. KD değerini 1 yapalım. Durdurduk.
Deneyelim. Şimdi yine maksimum tam gaza bastığımı düşüneceğim ve en yükseğe çekiyorum. Tabii KD değerini düşürtmek daha böyle critical damping tarzında bir etki sağladı bize. Tabii burada yine settling time'a ve rise time'a bir etkisi oldu. Son olarak KD değerini bayağı yükseltelim. Ne değişecek ben de merak ediyorum. 100 yapsam. KP'yi düşürdüğümüzde gördüğünüz gibi hata sinyali yavaş yavaş genliği artırıldığından dolayı uzun sürüyordu çözülmesi. Şimdi KD aslında anlık değişimlerdeki tepkilerine etki sağlayacak. Çünkü türev olduğundan dolayı yani biraz şey yapacağım şimdi. Bir öncelikle en alta çekmek istiyorum. Şöyle en alta çektiğim zaman tabi yine bakın birazcık şey uzadı. Settling time'ı uzadı. Şu anda sıfırdayım mesela. En yükseğe çektim. Bir önceki sefere göre settling time uzadı. Fakat ben mesela biraz gaz bas çek yapacağım şimdi. Bas çek bas çek bas çek. <coughs> Bas çek bas çek yapıyorum. Aslında burada biraz daha sistemi daha soft davranış sergiletmesini sağlıyor. Ve bu şekilde yardımcı olabiliyor. Tabii bu uygulamamıza göre değişecek. Şimdi burada sonlandıralım. İlerleyen zamanlarda zaten bunun üstüne çalışacağız. Herkese iyi çalışmalar dilerim.